Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dealer's Life oynayacağız arkadaşlar. Yani kendimize bir dükkan açacağız. İnsanların getirdiği şeyleri satacağız. Yani diyelim 50 liraya aldığımızı 100 liraya satacağız arkadaşlar. Böyle böyle dükkanı büyütmeye çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Şöyle ismimizi girelim Utku diye. Ulan şimdi var ya buradakilere ne kazıklarım ya. Ya öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de arkadaşlar. O kadar da değil. Karizma. Şans. Şansımız artsın ya. Başlayalım hadi bakalım. Haydi bismillah. İlk günümüze başlayalım. Bize böyle bir şeyler verdiler rastgele. Dükkan boş durmasın diye. Ne var ne ne? Ha. 2019 yılında üretilmiş desenli kaykay. Nadirlik sıra dışı, durumu iyi. 750 lira tahmini. Kaç paraya ver? Ha, alacakmış lan bu, tamam. 1000 lira derim ya. Oo, 1000 lira verdik, güzel. Ne var lan? Ya bir git. Vay be, demek ki biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu yandaki dükkanın sahibiyim. Daha açık konuşmak sözümü iyi. İkinci el dükkanı. İkinci el dükkanı. Evet, benim tam yanında olduğunu bilmeden buraya ikinci el dükkanı mı açtın? Gerçekten. Ha. Şimdiden kendini batmış bil. Aynen kardeşim. He he. He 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 he. Aynen. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy, hatta şöhretlerimde hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesinde karşılaşmamıştım. Ha, nasıl yani? Ya şunu şey yapak da şu gitsin ya. Ha, neden bahsettiğini bile bilmiyorum, değil mi? Bizim... Neyse, ben okuyamıyorum. Hiç bilmiyordum ya. Ya hadi git ya, benimle uğraştırma birinci gün. Üf. Adam tezgahtar. Neyse.
Aa, tek bir müşteri mi geldi? Bu mu yani? O slow. 2023 yılında üretilmiş tüfek. Nadir sıradan, durum çok kötü. 110 lira. Bu ne oğlum? Oo, 110 liraya. 160 lira diyelim ya. Oh güzel. İkinci gününde böyle kapattık. Hadi be, satıcı matıcı gelsin de bir güzel alalım bir şeyler ya. Oo, satıcı dedim, satıcı geldi. Dolar 1 lira olsun. 1 lira olsa diyecek deseydim keşke. Söylemedim. 1978 yılında üretilmiş güneş gözlüğü. Nadirlik sıra dışı, durum kötü. Tahmini 275 lira. 255 liraya alıyorum. İyi güzel. Şöyle. 2013 yılında üretilmiş desenli vazo. Nadirlik sıradan, durum çok kötü. Tahmini 87 lira. Azmış lan. Oo, 130 lira derim ben buna ya. Güzel. Ya arkadaş. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Dükkanımızı açalım. Dükkanımızda iki tane bir şey var zaten. Daha başka ne var? Oo. 2011 yılında üretilmiş teleskop. Nadirlik sıradan, durum çok iyi. 580 lira tahmini var. Tamam. Biz onu 570 alırım. 10 lira düşürdüm sadece. Ne var ya? O güzel. Bu neymiş lan? 2021 yılında üretilmiş altın tabanca. Nadirlik sıra dışı, durum kötü. Tahmini 1240 lira. Oo. Ya 1240 yazmışlar oraya. Sen bana 1300 lira kitlemeye çalışıyorsun. 1200 al. Ya 1320 diyor ya. Ya git. Yürü git Allah aşkına. Bu neymiş bakayım? 2013 yılında üretilmiş altın sikke. Ne diyor? Nadirlik sıradan, durum kötü. Tahmini 200 lira. Tamam. Oo, 170 lira. 160 olur ya. Kabul etti. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Selam ablacığım. Evet. 2002 yılında üretilmiş sandalye seti. Nadirlik sıradan, durum çok kötü. Tahmini 142 lira. 142 liraya yapmış. Aa. O zaman 80 lira veririm. Bunu da kitler birisine. Neyse.
1971 yılında üretilmiş Eşfal Kulesi hediyeli. Eşfel. Ha, Eyfel yazıyormuş oğlum, yanlış okudum ya. Eyfel Kulesi hediyeli. Nadir sıra dışı, durum çok kötü. Tahmini 240 lira. Ablacım 240. Allah Allah. 230. Yok ya 230. Ya git Allah aşkına. Tamirci mamirci var mı acaba? Bu olmaz. Profil uzmanı hayır. Biraz hayır. Bunlar olmaz. Devam edelim. Sadece bir müşteri mi geldi? Bu ne oğlum ya? 2019 yılında üretilmiş boks eldiveni. Nadirlik sıra dışı, durum kötü. Tahmini 550 lira. Oo, 550 lira. Ya 600 yapsak ya da 610 lira. Olur mu ablacım? Oh. Çok güzel. Hemen dükkanı açalım hiç. Para kazanacağız çünkü. Kim lan? Arkadaki değişik. Ha, 2018 yılında üretilmiş. Kemikten heykelcik nadir sıra dışı, durum kötü. Tahmini 400 lira. Oha! Biz 700 lirayız ya. Onun sıkıntı yok değil mi? Güzel. Merhabalar abicim. 2023 yılında üretilmiş sıra nadirlik sıradan durum kötü, tahmini 235 lira. 235 lira o zaman biz onu 220'ye alsak kral. Teşekkürler. Paramız neye gitti lan? Allah Allah. Saçmalığa bak. Sonraki bölümde tamirci almayı düşünüyorum ya. Bu ne lan, bu arkadaki kim? 2005 yılında üretilmiş koleksiyon çizgi romanı. Nadirlik sıradan durumu çok kötü. Tahmini 205 lira. Hemen şöyle 200 lira olur ya. 200 lira veririm, çok vermem ben buna. 2014 yılında üretilmiş stres çarkı. Nadirlik sıra dışı durum kötü. Tahmini 240 lira. Hadi şöyle 220 olur mu kral? Tamam. Evet, bu alacağıymış. 2013 yılında üretilmiş altın sikkeyi alacakmış. Tahmini 200 lira. Biz bunu ödenen 160 lira vermişiz. 160 mı? 160 lira vermişiz. Sen kaç veriyorsun? Yok ya. Sen onu biraz daha arttıracaksın abicim. Öyle bir şey yok da. Aldı. Güzel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gelin bakalım, gelin müşteriler. 1994 yılında üretilmiş koleksiyon oyuncağı nadir sıra dışı, durum iyi. Tahmini 1140 lira. Şöyle 1100 liraya alırım ben onu kral. Teşekkürler. Oo, 2025 yılında üretilmiş Mega Doria aksiyon figürü. Abi oğlum yanlış mı okudum ya? Yanlış okuduysam kusura bakmayın arkadaşlar. Mega Dario aksiyon figürü nadir sıradan, durum kötü, tahmini 325 lira. Woo, 325 lira. Hadi 300 lira vereyim. Buyur ablacığım. Hadi bakalım. Şimdi alıcıymış bunu. 2022 yılında üretilmiş sandalye setini alıyormuş. Tahmini 142 lira, biz bunu 80 lira ödemişik. Bu kaç lira? 140. Öyle bir şey yok. Şimdi kardeşim. Tahmini zaten 150 kardeşim, Allah Allah ya. Git. Allah Allah. 2009 yılında üretilmiş popüler kutu oyunu nadirle sıradan, durum iyi, tahmini 215 lira. Eyvah. Envanterinde yeteri kadar yer yok. Bu eşyayı satın almadan önce ya bir şeyi satmalı ya da çöpe atmalısın. Maalesef ilgilenmiyorum kral, yapacak bir şey yok. Şuradan da bir tezgahtarlı değil lan. Bir kişi değil. Değil. Bu da değil. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugün iki video atmış olayım. Yarın da belki bir iki video atarım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, bir de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bye.